Naci Erdem, W M sisteminin eşsiz defans oyuncusu, yaşayan efsane, Fenerbahçe kaptanı Naci Erdem. Dile kolay. yedi yılı takım kaptanı olarak on bir sezonda sırtında taşıdığı sarı lacivert formayla dört yüz kırk maç oynayıp kırk yedide gol atmak, hem de bir defans ve orta saha oyuncusu olduğu halde. Lefter dahil nice yıldızlara yedi yıl süreyle kaptanlık yapan, bu süre içinde dört kez şampiyonluk yaşayıp üçü kaptan olarak tam otuz dört kez milli formayı giyen, Fenerbahçe ve Türk milli takımının yaşayan efsanelerinden birisi olan Naci Erdem. bin dokuz yüz otuz bir yılında İstanbul'un Karagümrük semtinde doğup futbola yine burada başlayan Naci Erdem kısa zamanda dikkatleri çekmiş, askerliğini yaptığı Eskişehir Hava Gücü takımından bin dokuz yüz elli üç yılında Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Takım kaptanlığını Küçük Fikret'ten devraldığı bin dokuz yüz elli altı elli yedi sezonu onun yaşadığı ilk şampiyonluk gururu oluyordu. Genç Can Bartu'nun Fenerbahçe'deki ikinci yılı, Ordinarius Lefter'in futbol dünyasına parmak ısırttığı dönemdi. Can Bartu on sekiz maçta on dört, Lefter ise on beş maçta on üç golle yıldızlaşırken Naci Erdem'in yönetimindeki defans elli bir on dörtlük averaj üstünlüğüyle şampiyonluğu Galatasaray'ın elinden alıyordu. İtalyan hakem Livani'nin yönettiği son maçta gollerimizi Niyazi, Lefter ve Puşkaş Ergün atmıştı. Bölgesel liglerin son kez oynandığı bin dokuz yüz elli sekiz elli dokuz sezonunun şampiyonu yine Fenerbahçe'ydi. Hem de hiç yenilmeden. Kaleci Özcan Arkoç ve önündeki Naci Erdem'in üstün başarısı sonucu atılan kırk yedi gole karşın kalemizde sadece yedi gol görülmüştü. Türkiye deplasmanlı liglerin oynanmaya başlandığı bin dokuz yüz elli dokuzda iki grupta oynanan ilk etap maçlarından sonra finalin ilk ayağını bir sıfır kaybeden Fenerbahçe, on dört Haziran bin dokuz yüz elli dokuz Çarşamba günü oynanan ikinci maçı Yüksel, Naci, Mustafa ve Şeref'in attığı gollerle Galatasaray'ı hezimete uğratıp ilk şampiyonluğunu kazanırken kupayı alan kaptan Naci Erdem omuzlarda şeref turu atıyordu. O dönemlerin revaçtaki sistemi olan W M düzeni